Sevgili yol arkadaşlarım merhaba ben Yücel Hakan Uzunöz. Bugün günlerden 29 Ekim. 29 Ekim 2022 Cumartesi ve bir Cumhuriyet Bayramı günü. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum ve daha nice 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 Cumhuriyet Bayramlarını coşku ile umut ile yaşamayı diliyorum. Ve sözü yolunu yol edindiğim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bırakıyorum. Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin da onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın başlıyoruz. Fakat yaptıklarınızı daha kâin göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve değil Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşıda ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü vasıl medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz petle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. itaat ettikçe yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmette olduğu terekti ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet Şunu da ehemiyetle tebarüz ettirmeliyim ki insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı güzel sanatları sevmek, doğumda yükselmektir. Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, hıtrı zekasını, ilme bağlılığını güzel sanatlara sevgisini ve, milli birlik duygusunu mütemadiyen her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ürtü onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin yolunda kendine düşen medeni vaziyeti yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim. yarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene!